Yeni bir ülkeye taşınmak, bir ülkede göçmen olmak, gitmeden önce başlayan bir süreç. Evin toparlanması, gerektiğinde satılması veya eşyaların hazırlanması, tasfiye edilmesi, gideceğimiz yere yollanacaksa onların paketlenmesi, yollanması, çocuklarımız varsa çocuklarımızın okuluna veda etme, çocukların veda etmesine fırsat bırakma, konuya, komşuya, en yakınlarımıza hoşça kal deme. Bunların hepsi ailede stres yaratan faktörler. Yine de çocuklarımız açısından baktığımızda onlar bizleri her zaman sağlam, ayakları yere basan ve bu sürece güvenen kişiler olarak görmek istiyorlar. Eğer biz kendi içimizde huzursuzluk yaşıyorsak bu çocuklarımıza da yansıyor. Peki ne yapacağız? Öncelikle kendimiz bunlarla nasıl başa çıkacağımızdan çok emin olacağız. Listelerimiz olacak, neleri yapacağımızı bileceğiz. Ve daha gideceğimiz göçmenlik yolculuğuna çıkmadan önce çocuklarımızın da kendi eşyalarını toplamalarına, kendi belki geçiş heyecanını, belki gidiş yasını yaşamalarına izin vereceğiz.